Abicim hadi toparlanıyoruz, boşaltıyoruz. Haydi. Haydi. Hadi boşalttık. Boşalt oraları da boşalt. Boşalt. Kalmasın kimse içeride. Boşaltıyoruz. Hadi abi boşaltıyoruz.
Doğa mı dedi kapatın diye?
Yok abi kapatmıyoruz da temizlik yapacağız.
Eyvallah.
Haydi boşalttık. Haydi. Boşalt oraları da boşalt. Boşalt.
Altay ben. Hangara bir taksi. Daha önce görmedim seni. Yeni misin sen? Ne ayak?
Başından beri seni hafife almışım doğrusu. Ne zaman nerede patlayacağı belli olmayan serseri bir mayın gibiydin ama şimdi görüyorum sende bir şeyler değişmiş. Böyle hedefe giden ok gibisin.
O zaman olmadık yerde karşıma çıkma. Kaza olmasın. Bizden uzak dur diyen sen değil miydin? Niye çağırdın beni?
Sen gene de uzak durmaya devam et. Görüyorsun ya, ihtiyaç duyduğum zaman ben seni bulabiliyorum.
Dolan başlı işler bunlar. Ben taksi çağıracağım. Senin adamın şoförle yer değiştirecek. Taksi de beni sana getirecek. Ölme eşeğim ölme.
Bütün bunlar sana oyun gibi geliyor değil mi?
Beni buraya çağırmak için niye bu kadar zahmete girdin?
İyi yemek iyi malzemeyle yapılır. İyi malzeme almak için de zahmete girmeye değer.
Sokakta biri bana malzeme diye hitap etse ağzını burnunu kırarım. Ne istiyorsun söyle.
Doğan sizin çöplüğe bir adam getirdi. O adamı istiyorum.
Hayırlı işler. Benimle ne ilgisi var?
O gece sen de oradaymışsın. Bir şeyler biliyorsundur herhalde.
Ajanın da Doğan'ın yanındaydı o akşam.
Bana soracağını git ona sor.
Benimle dik dik konuşma. Adamın o gece oraya getirildiğini biliyoruz ama sabah yoktu. Ne biliyorsan anlat.
Bir şey duymadım. Duyarsam gelir söylerim. Ha pardon, sen öyle dümdüz sevmiyorsun. Dolambaçlı hallederiz. Tezgahtan aldığım açmanın hamurundan verdiğin adres çıkar. Orada buluşuruz. İşaret diliyle anlatırım.
Açma hamurunun içinden adres çıkıyor. Bunu ben düşünemezdim.
Nizamettin Köz'ün aracı Mira Plaza'ya geldi.
Peki.
Sana güvenmiştik Nizam.
Sizi hiçbir zaman hayal kırıklığına uğratmadım.
Mürtedi alıp getirecektin. Hani nerede?
Peşindeyim, getireceğim.
Ne zaman?
Fazla uzamayacak.
Yeterince uzun sürdü zaten.
Endişe etmenize gerek yok.
Ama sen endişe etmelisin. Sana bir dost tavsiyesi Nizam. Şaşırma. Telefon kapandı. Dost tavsiyesi yukarıdan değil, ben konuşuyorum.
Bana tuzak kurdular Mira.
Farkındayım. Ama bu kimsenin umrunda değil. Sana tavsiyem bu işi çözmeden başka bir şeye bakma. Kara listede en üstte senin adın var. Üstü çizilirse hikayen biter. Ölü ya da diri, adamı bul getir. Aldığı her nefes senden gidiyor.
Cengiz. Gündüz. Evladım. Çok şükür. Cengiz Selçuklu'nun fabrikasına acil ambulans gönderin çocuklar. Cengiz. Aslan kardeşim.
Geldin.
Geldim Cengiz'im.
Hainler her şeyi aldılar.
Yorma kendini. Yorma.
Benim hikayem burada bitti. Aileme de Yavuz'un emanetine de sahip çıkamadım.
Oğlun yaşıyor. Sen de yaşayacaksın.
Benim yaşamamı istiyorsan hainlerin yaşamasına müsaade etme.
Kafasına mı sıktın?
Yok.
Ben de elinde bununla görünce seni sandım ki işi bitirdin.
Bin kere öldürsem içim soğumaz. Tek celsede bitecek dava değil.
Ne yapacaksın peki?
Hükmü hakim verir. Adaletin kılıcı benim elimde mi?
Misafir etmeye mi getirdik buraya?
Bir sorunun cevabını öğrenmem gerek.
Neymiş o?
İyi dinle. Bu senin hikayen.
Yani biz şimdi Türkiye olarak düşmanlarımızın bulamadığı öyle bir şey bulduk ki... bu Yıldırım hikayesi anlattığın öyle büyük ve önemli ki Amerika, İngiltere, İsrail onu çalmak için her şeyi yapıyorlar. Böyle mi?
İşi sulandırma. Dünyanın yapamadığını biz yaptık da peşine düştüler demiyorum. Adam dünyadaki işini bitirmiş, Mars'a gitmiş. Bununla mı uğraşır hala?
E o zaman?
Hah. Yıldırım projesinin karşılığı Patriot, Eurosam, FD2000, S-400. Gücü yeten ülkeler zaten yapmış. Senin yapmanı istemiyor. Anahtarı, şifresi ellerinde olandan sana da satmak istiyor. Ama sen bütün bu engellere rağmen kendi projeni yaparsan onun da şifresi ellerinde olsun istiyor.
Yani diyorsun ki bu devirde evi hırsızdan, uğursuzdan korumak için çelik kapı lazım. Hem de böyle şifreli. Son teknoloji kapı. Büyük ülkeler hava savunma sistemleriyle kendi kapılarını yaptılar.
Evet.
Bu hava savunma sistemini başka ülkeden almak kapıyı hırsızdan almaya benziyor.
Türkiye'nin kapısı karada düşmana kapalı. Çok güçlü bir kara ordumuz var. Bahçemizde yani denizde çelik gibi bir donanma var. Bu sistem evin damı, çatısı. Semadan gelecek saldırıya karşı Türkiye'nin üzerine çelikten bir asuman örmek.
Biz bunu yapmaya kalktık. Yıldırım projesini yani. İzin vermediler. Öldürdüler, çaldılar, çırptılar. Yolumuzu kapattılar. Buraya kadar tamam. Şimdi Odunluk'taki vatandaş bu işin neresinde?
Çelikten asumanın şifreleri de anahtarı da bunda. Kopanlı'da. Dosyayı 15 Temmuz gecesi çalmış. Sakladım, kimseye de vermedim diyor.
Doğrudur bence. Elindekini zaten almış olsalar niye peşinden koşsunlar? Buldukları yerde öldürürlerdi bunu.
Bundan emin olmak gerek. Kim bilir belki başka bir şey için peşindeler. Önemli başka bir şey biliyordur belki.
Evet, belki de. Doğan adam elinden kaçırdı diye Celal'e bile vurdu.
Ah işte. Sen benim odunluğu düşüneceğine doğanın odunluğunu düşün. Ona ne kadar yakın olursan bize o kadar iyi.